Keanu Reeves, alçak gönüllü bir Hollywood yıldızı. Keanu Charles Reeves, 2 Eylül 1964'te Beyrut, Lübnan'da doğan Kanadalı bir aktör, yapımcı, yönetmen ve müzisyendir. Annesi İngiliz, babası ise Hawaii'lidir. Kendisini Kanada'da büyüdüğü için Kanadalı olarak kabul eder. Oyunculuk kariyeri. İlk oyunculuk deneyimini 1984 yılında Kanada televizyon dizisi "Hangin' In" ile yaşadı. İlk uzun metrajlı filmini 1986 yılında "Genç Kan" ile yaptı. 1990'larda "Bill ve Ted'in Muhteşem Maceraları" ve "Zaman Yolcusu Bill ve Ted" filmleriyle tanınmaya başladı. 1999 yılında "Matrix" filminde Neo karakterini canlandırarak dünya çapında şöhrete kavuştu. "Matrix" serisinin ardından "Constantine", "John Wick" serisi ve "Başlangıç" gibi birçok başarılı filmde rol aldı. Diğer yetenekleri. Oyunculuğun yanı sıra müzisyenlik de yapmaktadır. 1991 yılında Dogstar adında bir rock grubu kurdu ve grupta bas gitar çaldı. 2015 yılında Arch Motorcycle Company adında bir motosiklet firması kurdu. Kişiliği. Reeves, alçak gönüllü, kibar ve cömert kişiliğiyle tanınır. Hayırseverlik faaliyetleriyle de bilinir. Kanser araştırmaları ve çocukluk eğitimi gibi birçok konuda bağışlar yapmıştır. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih etmektedir. Keanu Reeves hakkında ilginç bilgiler. Adının Hawaii dilinde serin esinti anlamına geldiği söylenir. 4 farklı liseye gitmesine rağmen hiçbirinden mezun olamadı. "Matrix" filminin ilk senaryosunu beğenmediği için rol almayı reddetmiş, ancak Wachowski kardeşler senaryoyu değiştirmiş ve Reeves filmi kabul etmiştir. John Wick serisinde kullandığı silahları kullanmayı öğrenmek için 4 ay boyunca eğitim almıştır. Alçak gönüllülüğüyle tanınır. Servetini gizli tutar. Forbes'a göre net değeri 400 milyon doların üzerinde olmasına rağmen, özel bir uçağı veya yatı yok ve mütevazı bir evde yaşıyor. Ünlü olduğunda bile mütevazı kalıyor, hayranlarıyla her zaman cömert ve onlarla fotoğraf çektirmekten veya sohbet etmekten çekinmiyor. Başkalarına yardım ediyor, kanser araştırmaları ve evsizlere yardım gibi çeşitli hayır kurumlarına milyonlarca dolar bağışladı. Basit bir yaşam tarzı yaşıyor, özel jet veya yatı yok ve mütevazı bir evde yaşıyor. Arabası bile eski bir Porsche 911. Neden bu kadar seviliyor? Keanu Reeves, birçok hayranın kalbini sadece oyunculuk yeteneğiyle değil, aynı zamanda alçak gönüllü kişiliği ve cömert kalbiyle de kazanmıştır. Hollywood'da şöhrete ve servete kavuşmasına rağmen, asla kendini kaybetmemiş ve her zaman mütevazı kalmıştır. Hayranlarına karşı her zaman nazik ve saygılıdır ve başkalarına yardım etmek için elinden gelenin fazlasını yapmaktadır. Bu nitelikler onu sadece yetenekli bir aktör değil, aynı zamanda ilham verici bir insan da yapmaktadır.